Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen video çekme sürecine başlıyorum. Artık güzelce güzel videolar çekmek istiyorum. Yaz boyu çekmedim çünkü diş hekimliği ile ilgili artık daha fazla video çekmek istiyorum. Bugün endodonti dersindeyiz. Bugün ne yapacağımızı zaten hepsini detaylı olarak size gösteririm. Onun haricinde şimdiden sizlere çok teşekkür ederim her türlü desteğiniz için. Ayrıca güzel bir video olacağına inanıyorum. Ama başlamadan önce güzel bir like, bir de yorumlarınız benim için çok değerli. Güzel yorumlar atarsanız bana daha çok motive edersiniz. Bir de abone olun, çok mutlu olurum. O yüzden başlayalım. Kardeşim nasıl çeneler?
Allah süper çeneler. Bayıldım.
Bugün bu çenelerle ilgili büyük ihtimalle kavit açacağız. Hani daha önce yaptığımız gibi endodonti tedavi için. Ayrıca uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Ama artık video çekmek istiyorum kendimde. Ayrıyeten siz de istiyorsunuz. Hem yazıyorsunuz artık video gelsin diyorsunuz. İnşallah videolar gelecek. Ee, böyle laboratuvar günlükleri tarzında bir video çekmek istiyorum. Bugün endodontideyiz. Aslında protezde de çekmek istiyordum ama eşyalarımız olmadığı için onu çekmedim. İnşallah onu haftaya veya diğer hafta çekerim diye düşünüyorum. Şimdi hocanın gelmesini bekliyoruz. Geldiği zaman bakacağız artık ne yapacağımızı size de göstermiş olacağım. Hem anlatırım zaten. Arkadaşlar şimdi o gördüğünüz çenelere kanal açacağız. Artık tripod aldım. Tripodu güzelce yerleştirdim. Şimdi hazırlanıyoruz. Eldiven tabii ki de giyelim ya. Önce iş güvenliği diyeceğim. Ama maskem var ama takmıyorum. Artı bir de gözlük takma gerekiyor da. Ee, siz bana uymayın. Siz güzelce hepsini kullanın. Çünkü iş güvenliği. Ve çenemizi çıkarıyoruz. Ee, bize lazım olan bugün üst. Üstü alalım. Şunu şöyle koyalım. Aslında rubber dam'imiz falan da var. Şimdi onu takmayla uğraşasım pek gelmedi. Aslında siz hepsini kullanın arkadaşlar. Rubber dam çok önemlidir. Ama bizim hastamız için şu an kullanmayacağım. Hastamızın şu anda dişi yok. İlk önce dişini takalım. <clears throat> Arkadaşlar girmiyor şu an. Ben bunu tam bir uğraşayım. Hastamızın çenesini taktık. Yani dişini taktık daha doğrusu. Şimdi kafatasını kapatalım. Daha sonra şöyle yapacağız. Ee, buradaki kanalları açabilmek için bunu güzelce indirmemiz lazım. Bir indirelim ilk önce. Şu an hastamız iniyor. Kafasını da yatıralım. Şimdi sizleri güzel bir yere koyayım. Oradan daha güzel görürsünüz hep. Bu aeratörümüz. Belki bilmeyenler olabilir tabii ki de. Çok doğal. Çünkü siz diş hekimliğini öğrenmek için izliyorsunuz. Bazılarınız ise biliyor. Ee, burada kanal tedavisi açmak istiyoruz. Daha önceki videolarımda onun nasıl yapıldığını göstermiştim. Sağ olsun arkadaşım çekmişti hatta onları. Şimdi ilk önce futbol frezi var. Şöyle göstereyim size. Onunla buna koyuyoruz.
Arkadaşlar ben de dört aydır ellemediğim için bir farklı geliyor. Evet, tamam. Şimdi ilk önce çalışıyor mu diye bakalım. Çalışmıyor. O zaman yanlış şey galiba. Diğerine takacağız. Evet, galiba bu ya. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Hatta takmasını da göstermiş olayım size yani. Sen de canlı canlı video arkasını izliyorsun kanka ya. Çalışmıyor arkadaşlar. Ben bunu bir ayarlayayım. Kaç dakikadır uğraşıyordum. Sonunda yapabildim arkadaşlar. Tuvalete gittim. Şimdi arkadaşlarımın yanına uğrayayım, sonra başlayalım artık bence. Evet arkadaşlar, bu arkadaşım Berke. Yanında Ezgi var. Diğer yanında Beyza var. Bir yan tarafında da Ayzan var. Onu da göstereceğim. Şimdi ilk önce Berke'miz. Ne yapıyorsun arkadaşım? Anlat bakalım.
Evet arkadaşlar, dönemin ilk e, hasta ağzında kanal tedavisine başlıyoruz. Görmüş olacağınız üzere. <laughs> Yakın çekim alalım.
Evet Berke Bey. Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Evet, aslında bu dönem bizim asıl amacımız ayna kullanmaya alışmak.
Hı hı.
İlk başta tabii birazcık zorlanıyoruz.
Evet, arkadaşımız Beyza burada, kendisi yapıyor.
Merhaba.
Ee, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu arkadaşımız da Ezgi. Sana da kolay gelsin. <laughs> Berke'yi zaten görmüştünüz. Bu arkadaşımız da e, Ayzen.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Çok talihsiz bir an yaşadım ya.
Vallahi.
Aeratörün arkası hastanın boğazına kaçtı. Yani şu an ölü kendisi. Bana gelmeyin, ben yapamıyorum yani.
Evet arkadaşlar, böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Ee, yoksa hastayı kaybedersiniz. O yüzden güzel hekim olun. Ayzen gibi olmayın. Arkadaşlar, arkadaşlarımı da çektim ama şimdi ben yapacağım bunları. Ee, gördüğünüz gibi aeratörüm çalışıyor artık. Artı e, bir arkadaşımdan ayna aldım. Ee, kendim getirmeyi unutmuşum. Video için artık istedim. Bir de bir tane E aldım. Aslında E de lazım. Çünkü kanalı kontrol edeceğim. Onu da arkadaşımdan aldım. Ee, normalde bunları getirmem gerekiyordu. Unutmuşum. Ee, önceki videolarda zaten kanal nasıl açılır hepsini çok güzel göstermiştim. Şimdi hasta ağzında yapacağım. Aynamızla başlayalım güzelce. Şimdi hastamızı ilk önce güzel bir pozisyona getirelim. Kafasını şöyle yatırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle aynamızı güzelce görebileceğimiz, biz on bir şurayı keseceğiz. Ben buna nasıl gireceğim <laughs> ya? Neyse yapacağım, dur bir dakika. Diğer frezi takmak istiyorum ilk önce. Arkadaşlar bu da top gibi bir frez. Ee, bununla yapmayı deneyeceğim. Ee, burada böyle görebilirim aslında. Böyle de yapabilirim. O yüzden şu an nasıl yapacağımı tam karar vermedim aslında. Arkadaşıma çektireceğim çünkü daha yakından görün istiyorum ilk şeyi. Ben böyle biraz zorlandım. Şöyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, biraz koku geldi. O yüzden bir suyla ıslatayım istedim. O da biraz <laughs> fazla geldi. Gözüme geldi ya. Neyse. Şimdi tekrardan oraya doğru giriyoruz.
Aynayla bir kontrol edelim arkadaşlar. O kadar yaptık. Bakın aynayla görebiliyorsanız şu an giriş kavitemiz biraz sanki yukarıda olmuş gibi ama onu toparlayacağımızı düşünüyorum. Güzelce kavitemizin e, genişletmesini ve devamını yapalım. Açalım şöyle hastanın ağzını. Çeneyi çıkarıp bakmak istiyorum çünkü ne yaptığımı ben de tam bilmiyorum. Arkadaşlar çenemizi çıkardım. Şöyle arkadaşlar kavitemizi biraz açmışız. Bunu aşağıya doğru indirmem gerekiyor ve kanalı bulacağım. Kanalı bulduktan sonra zaten oluyor. Sadece bu test amaçlı elimizde yapmıyoruz. Hastanın ağzını tekrar ağzını geri takalım. Yani arkadaşlar klinikte ileride zaten böyle bir şey yapamayacağım. Girip de hastanın ağzından dişini <laughs> çıkarmayacağıma göre aslında buna alışmam gerekiyor ki amacı da o zaten. Ben pek alışamadım gibi ya. Şu an aslında varmamız gerekiyordu. Anlamadım ben de. Bir E ile E'mizle kontrol edeyim. Arkadaşlar aslında açmışım galiba. Şu an giriyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. E'mizin çoğu girdi hatta. Nasıl anlatayım size? Şurada arkadaşlar kanalımızı bakın. E giriyor. Bu küçük bir E. Yani hepsi girdi. Demek ki gördüğünüz gibi artık kanalımızı açmışız. Demek ki sadece genişletmemiz kaldı. Ee, bu kadar. Diğerlerini de açacağız. Ama aslında bu kadar değil tabii ki de. Onu genişletmemiz gerekiyor ama tek E'm var. Onları da daha sonra yapacağım. Diğer frezimize geçiyoruz. O da güvenli uçlu frez. O biraz daha şu ucundaki güvenli, e, yani boş bir alan gibi düşünün. O ileriyi delmeyi önlüyor ve bu dişin arkasından veya önünden çıkmanıza engel oluyor. O yüzden bununla biraz genişleteceğiz. Buradan sana selam olsun kardeşim. Ee, bana abi video ne zaman gelecek diye soran kardeşime e, videoyu çekiyoruz. Demiştim sana hatta çekeceğim diye. İşte nasip bugüneymiş. Aynayı da kullanayım ya. Ayna kullanmak önemli. Öğrenmemiz lazım. Arkadaşlar çıkardım dişimi. Size yaptığım hatayı göstermek için aslında. İlk defa ağızda böyle e, kavite açıyorum. O yüzden bakın şurada biraz daha yukarıya doğru gitmişim. E, yani aslında bu olmaması gerekiyor. Ama yapmışım. O yaptığım hatanın haricinde başka bir hiçbir hatam yok yani. Gayet güzel bir kavite açmışım. Şimdi arkadaşlar diğer dişimize geçiyoruz. Onu da e, tekrardan kavitemizi açacağız. Şu an futbol frezi var elimde. Onu ilk önce bir değiştireyim. Yuvarlak uçlu olana geçiyorum tekrardan. Şimdi lateral kanalı açacağız. Tekrardan aynamızı kullanacağız bu sefer. Çünkü daha güzel oluyor. Şöyle ağzımızı yapalım. Arkadaşlar bunu yine üst tarafa çok gidiyorum ya. Neden öyle yapıyorum bilmiyorum. Ama bir temizleyelim orayı. Bir de şöyle biraz su sıkıyorum. Çünkü yanıyor sonra, koku çıkıyor. Arkadaşlar bu biraz kötü olmuş olabilir ya.
Neyse. Aslında girmedim ama bir E ile denemek istiyorum. Hala girme, girmişim. Okey bu da yani. Ama bu sanki çok iyi olmadı. Aslında arkadaşlar düşündüğümden daha iyi yapmışım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şunda mesela biraz daha yukarıya gitmem böyle kötü oldu ama o bence yine de şöyle biraz genişletilirse okey. Diğer dişimiz de şöyle oldu. Onu da hatta size E ile test edelim önünüze. Bakın. Sadece ee, demin giriyordu. Bir temizleme yapalım içine hızlıca. Evet arkadaşlar temizledik. Şimdi şöyle göstereyim tekrardan. Bakın gayet hoş giriyor. Arkadaşlar aslında şu an yapmak istediğim şey biraz daha o kanalları genişletmek. Daha kolay e, gir, girmek ve çıkmak. O yüzden bu frezi değiştiriyorum. Dişin içine ettim arkadaşlar ya. Size yaptığım hatayı göstereceğim çıkarıp. Arkadaşlar çok güzel devam ediyordum. Şurada bir anda sonda dişi şöyle girdim. Aslında genişletmişim işini, çok güzel yapmışım. Şöyle göstereyim hatta da. Bak gözüküyor. Ama sonra yukarıya gittim. Bu da öyle. Üzüldüm şu an. Arkadaşlar son dişimiz kanin dişe geçiyoruz. Hocaya soramadım çünkü hocalar yoktu şu an. Ama şöyle söyleyeyim. Güzelce inceledim. Aslında çok sorun edecek bir şey yok ama yani hatalı yapmışım yine de. Yani hatamı kabul edeyim. Şimdi tekrardan diğerine devam ediyorum. Yine aynı şey ya. Ya of ya. Arkadaşlar ya. Gerçekten sinir oldum. Ya bununla yapmayacağım. O zaman şöyle yapacağım ya. Bak böyle yapınca iki saniyede giydim. Arkadaşlar alet hala dönüyordu. Bu gibi şeylere dikkat edin. Eliniz yanmasın. Bir de hastanın ağzı yandı herhalde ya. Arkadaşlar bir arkadaştan yine E'ye çarptım. Şimdi şöyle deneyelim. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi çıkarıyorum size, güzelce hepsini göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm hepsi güzelce açtık. Sadece sıkıntılı dediğim şey şurası biraz daha şey yaptım. Şimdi içerine doğru göstereyim. Hepsi çok güzel bakın. Bakın. Bu da hepsi çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel üç tane kavite açtık. Ee, bu dışarıda bugün bunu yapacakmışız. Ben de bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. Ee, daha sonra bunları aslında eğelerle güzelce şey yapıyoruz. Onu bir önceki videomdan önce veya ya önceki videolarımda var. Tam bilmiyorum ama videonun sonuna onu eklerim. Şimdi e, bu bitti. Artık lab'dan çıkacağız ve e, giyinip derse falan gideceğim. Oraları da çekerim. Arkadaşlar e, ben derslere çantayla geliyorum zaten. Şimdi onlara hepsini yerleştireceğim. Ve bunları taşımak gerçekten çok yorucu oluyor. Ama yapacak bir şey yok. En azından evim çok uzak değil yani. Arkadaşlar şöyle üstümüzü değiştirdik. Full siyah kombin yaptım. Önce bembeyazlık, şimdi simsiyah. Yemek yiyeceğim. Daha sonra da kahve içelim. E, derse gideriz. Çünkü ders var. Endodonti dersi.
Arkadaşlar o gördüğünüz yemeğe yüz yirmi beş T L verdik. Ben de şaşırdım ama güzeldi. Şimdi ders arasına kadar bekleyeceğiz. Yani ders başlayasıya kadar bekleyeceğiz. Belki bir kahve alırım. Arkadaşlar okul çok kalabalık. Gerçekten. Aslında kahvemi e, kendim yapıp getiriyorum. Ama bugün çantam çok dolu. <laughs> Çok ağır zaten. E, bir de tadilat var. Merdivenlerden çıktım. Ya gerçekten okul açıldığı için yani çok dolu. <laughs> Neyse ben şimdi sınıftayım. Arkadaşım da gelecek. Burada kahve içip oyun oynayacağım. Başka ne yapayım ki? Bir saat var daha. Hatta iki saat vardı. Bir saati sınıf arayarak geçirdim. Yoruldum. Şimdi dinleniyorum. Arkadaşlar arkadaşım da geldi işte. Şu an kendisi sunum yapıyor bana. Arkadaşlar öyle oturuyoruz. Az sonra malzeme almaya gideceğiz. Çok yoruldum ya. Okul yoruyor bizi. Arkadaşlar ders bitti. Gerçekten ben de bittim. Bugün saat yedi on beşte kalktık. Saat şu an beş. beşe kadar gerçekten aramız öyle çok yoktu ve gerçekten çok yoruldum. Sizler için çok güzel video çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü yani her günüm böyle geçiyor. Kaç zamandır çok yoruluyorum, alışmaya çalışıyorum. Ama tabii ki de <laughs> alışmak çok zor. Sandığınızdan da zor. Ama elimden geldiğince her zaman videoları çekeceğim. Hatta bunu editlemek istiyorum, hemen atmak istiyorum. Fakat biraz dinlenmem lazım ilk önce. Gideceğim, yemeğimi yiyeceğim, duşumu alırım. Daha sonra inşallah edit yaparım. İşte arkadaşlar böyle oluyor. Ee, diş okuyorsanız tabii ki de yoğun bir ders programınız, çalışmanız gereken bir sürü şey, ödeviniz olacak. Hatta ödevlerim var, onu da yapmam lazım. Ama e, arada kendinize vakit ayırmanız lazım, gezmeniz de lazım. Sonra <laughs> spora da gitmelisiniz. Yani tabii önemsiyorsanız hepsini yapmak zorundasınız. O yüzden gerçekten çok şey var. Ben sizlere yeterince zaman ayıramayabiliyorum ama artık ayıracağım. O yüzden sizlerden like, güzel yorumlar, ne olursa bir daha abone olursanız çok sevinirim. Ee, kanalımız artık daha da çok büyüsün. Instagram'dan da takip edin beni. Daha güzel videolar gelecek. Görüşürüz.